Bir adam polisi aramış. Karım alışverişe gitti, dönmedi. 8 saat oldu. Ne olur karımı bulun demiş. Görevli polis sormuş. Karınızı tarif eder misiniz? Adam anlamamış. Nasıl yani diye soru sormuş. Polis, boyu ne kadar? Adam, ne bileyim. Bazen yüksek topuk giyiyor, beni geçiyor. Ayakkabıyı çıkarınca benden kısa oluyor demiş. Polis, göz rengi nedir? Adam, bilemem. Bazen yeşil, bazen mavi lens takar. Aslında galiba ela demiş. Polis, saçı ne renk diye sormuş. Adam, en zor soruyu sordunuz demiş. Her hafta başka bir renk desem. Polis, üzerine ne giymişti eşiniz diye sorar. Adam, hiç dikkat etmedim valla. Polis, peki arabayla mı gitmişti alışverişe diye sorar. Adam, evet, siyah Audi R8, süper şarj, 3,5 litre V6 silindirli motor, 290 beygir diye cevap verir. İçi geyik derisi, taba renginde led farları var. Sağ kapıda görünür görünmez hafif bir çizik var diye de eklemiş. Polis, tamam efendim, arabanızı bulacağız, bize güvenin diye cevap verir.